İlk sorumuz sigara ile alakalı. Bir kardeşimiz sigaranın hükmünü soruyor. Sigarayla İslam dünyası on beşinci asırdan sonra tanışıyor. İlk dönem fakihlerimizin eserlerinde, metin, şerh, haşiye kitaplarında sigaraya dair bir hüküm yok. Sigara İslam dünyasına girdikten sonra fukaha hadiseye el aslu fil eşyai el ibaha, eşyada asıl olan mubahlıktır. Çünkü Cenab-ı Hak eğer hakkında haram olduğuna dair bir hüküm yoksa eşyada olan, kainatta olan her şeyi insan için yaratmıştır. Dolayısıyla insan da kendisi için yaratmıştır. Sigara bir bitkiden üretildiğine göre mubah olduğuna dair hüküm verdiler. Daha sonra tıp çevreleri sigarayla alakalı çeşitli incelemeler yapıp insan sağlığına kesin zararlarının olduğunu tespit edince ikinci bir görüş ortaya çıktı. Bu fakihlerimiz ise sigaranın hakkında, sigara hakkında doğrudan bir delil olmadığından sigara içmenin tahrimen mekruh olduğunu söylediler. Tahrimen mekruh olduğunu ifade ettiler. Üçüncü görüş ise tercih etmemiz gereken görüş, sigara haramdır. Fakat bu içki gibi değil, belki yaptığımız ibadetlerle Allah Teala'nın günahını affedeceği haramlardandır sigara içmek. Peki üçüncü grupta yer alan fakihlerimiz neden sigaranın haram olduğuna dair hüküm verdiler? İlk olarak İsra suresindeki şu ayet-i kerimeyle istidlal ettiler. وَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذِيرًا. Cenab-ı Hak kimlere yardımda bulunmayı bize emrediyor. Sonra da buyuruyor ki وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذِيرًا. Yani malınız size ait diye onu saçıp savurmayın. İnnel mubezzirine kânû ihvâneşşeyâtîn. Malını böyle insana, cemiyete faydası olmayacak şekilde harcayanlar, oralara sarf edenler, bunlar şeytanın dostlarıdır. Yani birisinin malı var, mülkü var, onu kendi istiyor diye, içi, şehveti böyle arzuluyor diye yok etme hakkı, selahiyeti yoktur. Mesela birisinin buğday tarlası var. Ben böyle arzuluyorum diye buğday tarlasını yakamaz. Ya da denizde giden büyük bir yük gemisi var. Ben böyle istiyorum diye yük gemisini denizde sulara batıramaz. Yani haramdır böyle bir tasarrufta bulunması. Peki diğer bir ayet-i kerime ise Bakara suresinde Cenab-ı Hak ve enfikû fî sebîlillâh ve lâ tulkû bi eydîkum ilâ tehlüke, mallarınızı Allah yolunda infak ediniz.
Yani kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın buyuruyor. Tabi bu ayet-i kerimenin inişiyle alakalı farklı durumlar var. Fakat bu sebebi nüzüller aslında Kur'an-ı Hakîm'in varoluş değil daha iyi anlaşılmasının nedenleridir. Dolayısıyla her ne kadar sebebi özel olsa da biz özel sebeplerle inen ayet-i kerime, ayet-i kerimelerin hükümlerini teşmil ediyoruz diğer davalara, diğer meselelere. Bu ayet-i kerimeyi de diğer davalara teşmil ettiğimiz zaman tıp çevrelerinin sigaranın kesin olarak insan bedenine zararı olduğunu ifade etmelerinden hareketle diyoruz ki sigara içen birisi bu ayet-i kerimeye açıkça muhalefet ediyor, kendi eliyle sağlığını tehlikeye atıyor. Dolayısıyla bir insanın eline bir bıçak alıp, kesici alet alıp bu eller bana ait deyip, bu kol bana ait, bu ayak bana ait deyip onlardan bir tanesini kesmesi nasıl haramsa, yani bedenine bu şekilde eza etmesi, parçalaması nasıl yasaksa aynı şekilde sigarayla organlarını çürütmesi, böyle kendini ölüme, hastalığa sevk etmesi de aynı şekilde haramdır. Yani sigara da bu şekilde haramdır kardeşlerim. Yani birisinin efendim ben yeterli kadar mala mülke sahibim, sigara içiyorum ama çocuklarımın nafakasında da bir kusurum yok, eksiğim yok dese bile tıp çevrelerin bu ifadelerinde hareketle bu kardeşlerimizin sigara içmelerinin kesinlikle haram olduğunu söylememiz gerekir ya da bu noktadaki fetvayı nakletmemiz gerekir.